Merhaba. Biraz da asimptotlardan bahsedelim. Limitin uygulamaları aslına bakarsanız bunlarda ve ilki yatay asimtot. Hemen şurada bakın tanımı var. Çok da basit bir tanımı var. Aşağıdaki limitlerden birinin bile var olması durumunda L reel sayısı için y eşittir L paralel doğrusu yatay asimtot olur. Burada bakın ne diyor? Limit x sonsuza giderken fx olacak. Buna L bir dedim. Buna da L iki dedim. Yani bu yanlış anlaşılmasın diye hani sonsuza giderken L çıkıyor. Eksi sonsuza giderken de L çıkması gerekir gibi bir yanlış anlaşılma olsun istemiyorum. Yani sonsuza giderken bir L bir, eksi sonsuza giderken bir L iki olabilir. O yüzden şöyle diyelim buna mesela. Buna L bir diyelim. Buna da L iki diyelim. İki farklı böyle yatay asimtot bulabiliriz sonsuz ve eksi sonsuza giderken. Yani kısaca şunu yapacağız. Sizin fonksiyonunuzun yatay asimtotu var mı yok mu bulabilmeniz için yapmanız gereken şey x sonsuza giderken limit alacaksınız fx'in. Bakacaksınız bir reel sayı oluyor mu? Bir de eksi sonsuza giderken bakacaksınız bir reel sayı oluyor mu? Eğer bir tanesinden sadece oluyorsa ya da her ikisinden de aynısı oluyorsa ki bu da olabilir. Ama ikisinden farklı da çıkmış olabilir. Hiç de çıkmayabilir. Bütün bunlara ait örnekleri göreceğiz. Kısaca eksi sonsuza ve artı sonsuza giderken bakacaksınız fonksiyonun limitine. O zaman hemen şunu yazalım. Dikkat! Her ikisi de aynı limiti vermek zorunda değil. L bir ve L iki iki farklı reel sayı ise iki ayrı yatay asimtot vardır. Bakın şimdi bu iki tane grafiğe. İlki limit x sonsuza giderken fx eşittir L bir. Gerçekten de bakın x'i böyle sonsuza doğru götürdüğünüz zaman fonksiyon ne yapıyor o sırada? Bu L bir doğrusuna paralel bir şekilde böyle sonsuza kadar uzuyor. İşte burada bu y eşittir L bir bir asimtot. Ötekisinde diğer grafikte burada bakarsak yine x bu sefer eksi sonsuza gidiyor. Bakın değil mi? Limit x eksi sonsuza giderken fx eksi sonsuza giderken yine burada bir tane L iki doğrusu var ve bizim fonksiyon bu L iki doğrusuna paralel şekilde böyle o da eksi sonsuza doğru x tarafından gidiyor. Görüyorsunuz bunların her ikisi de yatay asimtot. Başka tipte olanlar da var. Mesela şöyle bir şey vardı. Eskiden lisede gösteriyorlardı herhalde bunları. İşte asimtot fonksiyonu kesmez gibisinden bir böyle şehir efsanesi vardı. Bu doğru değil. Bakın mesela Şu şekle bakın. Burada y eşittir L yatay asimtot bizim y eşittir fx fonksiyonu için. Ve bakın ne yapıyor? Sürekli olarak keserek gidiyor. Ama asıl mesele ne? Bizim fonksiyon artı sonsuza giderken acaba bu bizim y değeri de böyle belirli bir doğrunun etrafında doğruyla birlikte gidecek mi? Asıl mesele o. Asimtotun anlamı, yatay asimtotun anlamında. O zaman bizim yatay asimtot dediğimiz şey böyle y eşittir L gibi bir doğru. Ve dikkat, yani böyle x eşittir bir şey gibi olan şey yatay asimtot değil. Y eşittir olacak. Biz buna yatay asimtot diyoruz. Evet, şu örneğe bakalım. Y eşittir fx eşittir x kare eksi bir bölü x kare artı bir ve bakın burada da bunun grafiği var. Grafiğe bakarsanız eğer, şimdi siz böyle kalemin işaretini izleyin. X'i sonsuza doğru götürüyorsanız bakın grafik ne yapıyor? Y eşittir bir de sabit kalarak ona paralel bir şekilde gidiyor. Ve siz eksi sonsuza giderken de yine y eşittir bir ile böyle asimptotik bir ilişki içerisinde bizim fonksiyon. Burada tabi artı sonsuza da gitse, eksi sonsuza da gitse baktığımızda sadece y eşittir bir bizim için asimtot. İki farklı y değeri yok. Grafikten hemen görüyoruz. Yani eğer elimizde grafik varsa nerede asimtot var, nerede yok çok kolay görebiliriz. Şimdi bunu cebirsel olarak nasıl yaparız? Onu görelim. Yani işlemsel olarak. Burada cebirsel olarak dediğim şey. Hemen şuna bakalım şimdi. Limit x sonsuza giderken x kare eksi bir bölü x kare artı bir. Biz bu tarz limitlerin nasıl çözüldüğünü biliyoruz değil mi? Buna bakarsanız hemen nedir bu? Sonsuz bölü sonsuz belirsizlik. Burada ne yapmak isteriz biz? En büyük üslü terimi pay ve payda için düşünerek o paranteze almak isteriz. Yapalım. Limit x sonsuza giderken üst tarafta en büyük x kare var. X, x kare parantezini aldım. bir eksi bir bölü x kare. Aşağıda yine x kare parantezi bir artı bir bölü x kare. Bunlar sadeleşti. bir bölü x kare tabii ki sıfıra gidiyor. Bunlardan çok yaptık değil mi? Bir daha uzun uzun anlatmayalım. Ve sonuç bir çıktı. Şimdi y eşittir bir bizim için o zaman yatay asimtot. Peki eksi sonsuza giderken farklı bir şey çıkar mıydı? Eksi sonsuza götürseydik yine aynı işi yapacaktık. Yine buradaki bu bir bölü x kareler sıfıra gidecekti. Ve buradaki x kareler de götürecekti. O yüzden de x'in eksi sonsuza gitmesinin bir esprisi olmayacaktı. Zaten burada bakın bu bir bölü x grafiği hatırlarsanız x artı sonsuza da gitse, eksi sonsuza da gitse ne olacak? Burada sıfıra gidecek. Onu da biliyoruz. Yani şu limit x eksi sonsuza giderken x kare eksi bir bölü x kare artı bir de artık burada işlem yapmadan o da bir diyebiliriz. Ama muhakkak bakmalısınız bakın. Yani eğer yatay asimtot bakacaksanız muhakkak artı sonsuza da eksi sonsuza da göz atmanız lazım.
Burada da bakın şurada kırmızıyla söylemiş. Bizim y eşittir sıfır doğrusu yatay asimtot. Değil mi? Çünkü bakın x'i sonsuza götürün. Ne yapıyor sizin bu üst taraftaki kısım? Geliyor böyle sıfıra iniyor. Ya da eksi sonsuza götürün. Yine aynı şekilde geliyor böyle sıfıra iniyor. O zaman buradan hemen şunu görüyoruz. Hemen grafikten y eşittir sıfır yatay asimtot. Bunu cebirsel olarak görmek isteriz biz, değil mi? Yani limit x sonsuza giderken bir bölü x nedir? Sıfırdır. Bunu çok fazla kullandık. Ya da işte limit x eksi sonsuza giderken yine buradaki grafiğe bakarsanız o da sıfır. Yani böyle yazarak da bunu söyleyebiliriz. Aslında aynı işi yapıyoruz. Yani ister grafiğe bakalım, ister böyle cebirsel düşünelim. Aslında sadece hep grafiğe bakıyoruz. Evet, bu örneğimiz neymiş bakalım. Y eşittir fx eşittir üç x üzeri beş eksi beş x küp artı üç fonksiyonunun yatay asimptotunu bulalım. Varsa demiş parantez içerisinde. Şimdi buna hemen şöyle x sonsuza giderken bir bakalım. üç x üzeri beş eksi beş x küp artı üç. Bu nedir bizim için? Sonsuz eksi sonsuz. Hemen bunları x yerine sonsuz koysak öyle hemen çıkacak zaten, göreceğiz. Burada ne yapıyorduk? Biz en büyük üslü terim parantezine alma hikayesini gene yapıyorduk. Limit x sonsuza giderken x üzeri beş, üç eksi beş bölü x kare artı üç bölü x üzeri beş. Şimdi burası ne olacak? Tabii ki bu zaten sonsuza gidiyor. Şunlar bizim sıfıra gidiyor. O zaman üç çarpı sonsuz sonuç sonsuz. Ama bakın bu bir reel sayı değil. O zaman buradan bir reel sayı çıkmadığına göre buradan bir yatay asimtot çıkmıyor. Benzer şekilde yapsak şuradaki limit x eksi sonsuza giderken hikayesini, o zaman da aslında aynı şey çıkacak. Yani aynı şey dediğim yine artı sonsuz değil. Yani reel sayı çıkmayacak. Çünkü gene burada x üzeri beş parantezine alırsak buradaki bu işlemlerden sonra eksi sonsuz çarpı üç çıkacak. Yani o da eşittir eksi sonsuz diyeceğiz ama gene reel sayı olmayacak. Yani bu bizim için reel sayı değil. Bu da bizim için reel sayı değil. O zaman ne diyoruz? Yatay asimtotu yok. O zaman burada önemli bir şey söyleyelim. Bunları böyle grafik çizimlerinde falan çok kullanacağız. Orada grafiği çizerken hemen bunu göz önüne alabilirsiniz. Dikkat diyeceğiz. Polinom olan fonksiyonların asimtotu olmaz. Hatta şimdilik biz sadece yatay asimtot biliyoruz ya. Ne yatay asimtot olur, ne dikey asimtot olur, ne de eğik asimtot olur.
Bu örneğimiz ne diyormuş? Fx eşittir üç x kare eksi x eksi iki bölü beş x küp artı dört x artı bir. Yatay asimtotu varsa bulalım diyoruz. Şimdi bu sefer bakın üst ikinci dereceden en büyük, altta da üçüncü dereceden en büyük. O zaman hemen yine bakalım. Yukarısını x kare parantezine alacağız. üç eksi x bölü x kare eksi iki bölü x kare. Aşağıyı da x küp parantezine alacağız. beş artı dört x bölü x küp artı bir bölü x küp. Şimdi x kare x küp sadeleşti. Burada bir tek x kaldı. Bunlar sadeleşir. Burada bir bölü x kalır. Ama o bir bölü x de tabii ki sıfıra gider. Burada iki bölü x kare sıfıra gider. Burada dört bölü x kare olur. Sadeleşir. Ama yine bu da sıfıra gider. bir bölü x küp bu da sıfıra gider. Bunlar bu şekilde gitti. Ama burada bakın ne kaldı? X kaldı bir tane. O zaman aslında bu bizim için şu üç bölü sonsuz. Değil mi? Aşağıda çünkü bakın beş çarpı sonsuz. O sonsuz. Yukarıda üç çarpı bir, üç. üç bölü sonsuz o da eşittir sıfır. Ama sonuçta sıfır bir reel sayı. Yani y eşittir sıfır bizim için yatay asimtot. Acaba x'i eksi sonsuza götürsek başka bir yatay asimtot olur mu? Yine aynı şeyleri yapacağız. Burada bu x kare x küp götürecek. Bu sefer üç bölü eksi sonsuz olacak bizim için. Ama gene sonuç değişmeyecek. sıfır olacak. O yüzden buradan bir tane bize yatay asimtot çıkıyor. Ha şöyle yapsaydık mesela gx eşittir. Biraz değiştireyim. üç x kare eksi x eksi iki bölü beş x kare artı dört x artı bir olsaydı, yani aynı dereceden olsalardı, buradaki bu işlemlerden sonra aslında bizim yatay asimtot bu durumda ne olacaktı? Y eşittir üç bölü beş olacak. İsterseniz deneyebilirsiniz. Bu örneğimizde bu sefer kök iki x kare artı bir bölü üç x eksi beş vermiş. Yatay asimtotu var mı diye soruyor. Ne yapıyoruz? Tabii ki yine yukarıdaki üst durumunu ayarlamak için. Şimdi önce şöyle başlayalım. X sonsuza giderken kök içerisinde x kare parantezinde iki artı bir bölü x kare bölü aşağıda da x parantezinde üç eksi beş bölü x. Şimdi burada bakın ne oluyor? Hatırlarsanız bunları detaya fazla girmeden şöyle söyleyeceğim. Limit x sonsuza giderken buradaki bu x kare dışarıya mutlak x olarak çıkıyordu. Burada kök içinde iki artı bir bölü x kare kalıyor. Burada da x var. üç eksi beş bölü x. Şimdi şurası nedir? X artı sonsuza gittiğine göre bu x olarak çıkacak. Dolayısıyla şunlar sadeleşecek. Bunlar bizim için sıfıra gidecek. Ve bize ne kaldı burada? Kök iki bölü üç.
Bu bizim için işte reel sayı olduğuna göre yatay asimtot. Ama şunu fark ediyorsunuz bakın, eksilisine baktığınızda, yani limit x eksi sonsuza giderken baktığımızda, tekrar yazayım. Yani o da ne? Limit x eksi sonsuza giderken burası işte burada işin esprisi başlıyor. Bu mutlak değer x eksi x olarak çıkar. O zaman bu x'ler böyle sadeleştiğinde yukarıda hala o eksisi kalır. Şunlar ne yapıyordu? Buralar sıfıra gidiyordu. Yine aynı. Bunda değişen bir şey yok. Ama bu eksi sayesinde bize eksi kök iki bölü üç çıkıyor bu sefer. Y eşittir. Yani tabii ki nedir o da? Yukarıdakinden farklı. O zaman ne var bizim için? Şu an iki yatay asimtot var. Bakın grafiğini görelim. Şurada bakın bizim fonksiyon çizilmiş halde. Görüyor musunuz? Bir tanesi artı sonsuza giderken bakın fonksiyon üst tarafta ne yapıyor? Buradaki bizim kök iki bölü üçe paralel olarak gidiyor. Eksi sonsuza doğru giderken fonksiyon eksi kök iki bölü üçe paralel olarak böyle gidiyor. Grafikten de anlıyoruz bunu. İşte bu tarz grafikleri çizeceğiz. O yüzden de bu asimptotlara ihtiyaç duyacağız türev konusunda. Bu seferki örnekteki fonksiyonu böyle biraz daha değişik aldım. Trigonometrik bir şey. O zaman ama yöntem aynı. Limit x sonsuza giderken önce bakalım. X sin bir bölü x. Burada tabii ki bu sonsuz çarpı tanımsız bir şey. Dolayısıyla problemli zaten. O zaman şöyle yapacağım bakın. Limit x sonsuza giderken sin bir bölü x bölü bir bölü x. Yani buradaki x'i ters çevirip böyle paydaya koydum. O zaman bakın ne yapacağım. Şimdi bir bölü x'e ben t dersem o zaman ne olacak? X sonsuza giderken ne olur? bir bölü sonsuz t bizim sıfıra gider. Şimdi her şeyi t'leştirelim. Limit t sıfıra giderken sinüs t bölü t oldu. Ama bunu da biliyoruz ne olduğunu. Bu da bir. Yani y eşittir bir varmış asimptotu gerçekten de. Bizim bir tanesi bu. Y eşittir bir. Peki eksi sonsuza giderken acaba değişik bir şey çıkar mı? X sin bir bölü x diye baksam. Bu sefer yine aynı şekilde düşüneyim bakalım. X eksi sonsuza giderken sin bir bölü x bölü bir bölü x yine t eşittir bir bölü x diyelim. Ve bu sefer ne olacak şimdi? X eksi sonsuza gidiyorsa bir bölü x ne olur? bir bölü eksi sonsuz sonuçta eksi sıfır gibi bir şey olmaz değil mi? O da sıfır olur. Yani t bizim ne yapacak? Yine sıfıra gidecek. Yani yine aynı durum. Limit t sıfıra giderken sin t bölü t. Yani değişik bir şey gelmeyecek buradan. Yine bir gelecek. İşte asimptotumuz y eşittir bir.
Bakın grafiğini de açayım size burada. X'in bir bölü x'in böyle değişik bir grafiği var. Ve biz ne yapacağız? X'i artı sonsuza götüreceğiz. Bakın grafik ne yapıyor o zaman? Y eşittir bire böyle paralel gidiyor. Eksi sonsuza götürsem x'i yine böyle geliyor. Y eşittir bire paralel gidiyor grafikten gördüğümüz kadarıyla. Ve işte burada da alıştırmalarımız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.